Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Erdoğan'ın İsveç açıklaması dış basında. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimden sonra çıktığı ilk yurt dışı gezisi dönüşünde yaptığı açıklamada İsveç'in NATO üyeliğini mevcut koşullarda Vilnius'taki zirvede onaylayamayacaklarının sinyalini verdi. Erdoğan, Rum kesimine de mesaj göndererek Kuzey Kıbrıs'ın egemenlik eşitlik hakları tanınırsa görüşürüz dendi. Erdoğan'ın bu sözleri dış basında gündem oldu. Reuters haber ajansı Türkiye Türk karşıtı protestoları durdurmadığı sürece İsveç'in NATO hedefini desteklemeyecek başlığıyla verdiği haberde, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsveç'in Stockholm'de Türkiye karşıtı protestoları engellemediği sürece Ankara'nın NATO üyelik hedefine ilişkin tutum değişikliğini beklememesi gerektiğini söyledi. İngiltere merkezli Middle East Eye ise Erdoğan'ın Vilnius zirvesinde İsveç'in NATO üyeliğine kapıyı kapattığını yazdı. Haberde Erdoğan'ın konuyla ilgili açıklamalarına da yer verildi ve ifadelere şöyle devam edildi. Türk lider, Stoltenberg bize bu görüşleri dile getirirken maalesef o dönemde İsveç'te yine teröristler sokaklarda gösteri yapıyordu. Artık bu tablo içerisinde bu işe olumlu yaklaşamayız dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.